Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yapmıştık aslında? Taylor'ı artık gerçekten teorik olarak e, açıkladık, anladık. Şimdi ne yapacağız aslında? Kod üzerinde aslında bunları nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunları gerçekten nasıl test edebiliriz? Bir ona bakacağız. <clears throat> Şimdi ben önce gideceğim, bir MATLAB'te bunu gerçekleştireceğim. Öncelikle MATLAB'in kendi fonksiyonları var arkadaşlar bunlar için Symbolic Toolbox'ın içerisinde. Bu değişken değerleriyle birlikte aslında biz bunların gideceğiz, ne yapacağız? Açılımlarını yapmaya çalışacağız. Açılımlarını yaptıktan sonra kendimiz bunu nasıl yapabiliyoruz? For'la, if'le onu deneyeceğiz. Ondan sonra da aslında Python'a gidip bu kodları gerçeklemeye çalışacağız. O yüzden ben şimdi geliyorum buraya. Öncelikle bir Taylor Expansion Form diyorum. Yine her zamanki bir clear all, close all ve C L C ifademi buraya koyuyorum. Şimdi bakın, öncelikle bizim tanımlamamız gereken şey şu. Taylor'ı açmak istiyorsanız bir şey siz sims x diye ben bir değişken tanımlıyorum. Bu sims aslında burada ne arkadaşlar? Bizim MATLAB'in içerisinde bir değişken tanımlamamıza aslında yarıyor. <clears throat> Şimdi bunu yaptıktan sonra ben ne yapıyorum? Gidiyorum, bir function definition yapıyorum buraya. Buraya geliyorum, bir f diyorum. Sin x olsun arkadaşlar. Şimdi bakın, ben bunu buraya koyduğumda ve çalıştırdığımda MATLAB'in içinde bakın ne çıkıyor? F'i sin x olarak aslında bana tanımlıyor. Ben şimdi bunu x'e bölebilirim. Ee, istediğim herhangi bir değişkeni bunun içine koyabilirim. Artık MATLAB bunu ne yapıyor? Herhangi bir değişken değeri olarak alıyor. Bakın, dikkat edin, değişken değeri. Yani ben bu x'in içine ne koyarsam MATLAB bunu çalıştıracak arkadaşlar. Ama bunu değişken olarak da ifade edecek. O yüzden bakın, ben bunun türevini alabilirim, integralini alabilirim. Bunların da hepsi ne olacak? Benim için sembolik olacak. Aynı benim kağıda yazı yazarmışım gibi buraya da aslında bu denklemlerin hepsini MATLAB'in bana sağladığı imkanlarla veriyorum. <clears throat> Şimdi bakın. Buraya geliyorum. MATLAB'de bir diziyi Taylor'a açmak için arkadaşlar şöyle bir komut var. F Taylor diye bir değişken tanımlıyorum buraya. Taylor diye bir komutumuz var. Buna f diyorum. F dedikten sonra bu sistem ne yapacak? Bu sin x'i aslında Taylor'a açacak. Bakın, buraya f'e sin x diyorum. F Taylor'ın içerisinde x eksi x'in kübü bölü altı artı x üzeri beş bölü yüz yirmi gibi bir değer çıktı benim karşıma. Şimdi bakın, buraya geldiğimde ben bu order'ı da ayarladığıma göre gidiyorum, şunlara iki nokta diyorum. iki nokta dedikten sonra bakın ne yapmam gerekiyor? Benim bu sistemi aslında plot etmem gerekiyor. F plot diyorum buraya. Ben geliyorum bu fonksiyonla f Taylor'la şu f'in aslında karşılaştırmasını yapacağım arkadaşlar. O yüzden geliyorum buraya, bir f Taylor yazıyorum. F diyorum. Bu iki sistemin de bu fonksiyonun içine verdiğimde zaman içerisindeki ya da x'e göre değişimleri içeren bir grafik bana verecek aslında arkadaşlar.
Xlim diyorum buraya. Sadece belli bir kısmı görünsün diye. Eksi dörde dört ya da eksi ikiye iki değerini ben buraya koyayım. <clears throat> Grid on diyorum. Ve legend'ıma ne yazacağım burada? İlk değişkenim Taylor olduğu için şuraya Taylor yazacağım. Aynı şekilde bakın yanına da ne yazacağım? Real yazacağım. Bunun ne yapayım? Gerçekten grafik üzerinde görünen bir yere geçmesi için location'la bunun best ifadesini koyuyorum. Yani bu grafiğin içerisinde bu yazıları yazdırdığımda bu location'a ben best'e atadığımda gerçekten görünebilecek yere benim için bu fonksiyonun aslında değerlerini koyacak. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdığımda arkadaşlar bakın ne yaptı? Benim iki tane fonksiyonum var. Taylor ve Real aslında ne yaptı burada? İkisini birbirinin üzerinde şu anda gösterdi. Nasıl gösterdi? Bakın. Şuradan başladı. Mavi çizgi benim Taylor açılımım. Real'ım ise kırmızı olan çizgi. Bakın çok küçük bir fark var burada aralarında. Neden? Çünkü ben bunu bakın sıfır etrafında şu an açıyorum. MATLAB'e ben eğer fonksiyonları bu şekilde girersem bunu ben sıfır etrafında açmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu değeri bozmak için biz burada ne yapalım? Şöyle dörde dört diyelim. <clears throat> Gerçekten aradaki farkı göstermeye çalışıyorum size. Aradaki farka baktığımda dörde dört dediğimde gerçekten bakın sıfırın etrafında nereden baksanız eksi ikiye kadar herhangi bir bozulma olmuyor. Ama eksi dört değerini verdiğimde artık bir fonksiyon diğerini takip edemeyecek hale geliyor. Hatta ve hatta bakın buraya altı diyorum. Buraya altı dediğimde bu fonksiyonlar artık birbirinden iyice uzaklaşacak. Bakın artık ne yapıyor? Eksi iki ile iki aralığında aslında Taylor bunu üçüncü derece bir ifadeyle gerçekten ne yapabiliyor? Yakınsayabiliyor. Ancak buradaki sorun şu. ikiden sonra bakın bu fonksiyon benim için geçerli mi? Geçersiz arkadaşlar. Çünkü bakın F Taylor'ın içine geliyorum burada. <clears throat> Şöyle yazdırıyorum bunu. Bakın bunun derecesine x üzeri beş şu anda. Hmm, şimdi bakın. X üzeri beş olduğu için bu aslında beşinci dereceye kadar bir tane polinomu ben burada ne yapabilirim? Imitate edebiliyorum. Yani aslında kopyalayabiliyorum. O yüzden bakın buraya gideceğim, ne yapacağım? Aşağıya bir tane daha section oluşturacağım şimdi. Order definition diyorum buraya. Artık ne yapacağım? Bu Taylor'ın aslında order'larını da ben vereyim. Örneğin F Taylor diyorum buraya. iki diyorum. İkinci derece aslında bir sistem olarak ben bunu modellemek isteyeyim. Taylor'ın içine gelip buraya F verip X'e göre order'ını ayarla dersem ve buna iki yazarsam bakın ne yapacak bu? Benim için F Taylor ikiyi burada oluşturacak.
Şimdi F Taylor'ın ikiye göre, ikinci derece bir sisteme göre aslında order'ım neymiş benim? Bakın x'miş, gördünüz değil mi? Şimdi bunun sebebi ne? Bak benim denklemim x'ti, x küptü, x üzeri beşti. Bu denklem köklerinin aslında bana değerler veriyordu. <clears throat> Ben bunu iki dediğimde ikinci dereceye kadar bunu yapacak. Örneğin ben buraya dört dersem eğer, şöyle, hatta buna iki olarak kalsın. Şöyle alalım. Şuna dört diyelim. Dördüncü derece diyelim. iki ve dört değerini ben buraya verirsem arkadaşlar bu sefer x üzeri dörtlü değere kadar gidecek. O yüzden bakın burada x eksi x küp bölü altı ifadesine ben ulaşıyorum. Neden? Dördüncü dereceye kadar açıyorum. Peki bu x üzeri dördü neden yazmıyor? Çünkü oradaki terimdeki Taylor açılımındaki kat sayısının sıfır olduğunu bana aslında söylüyor arkadaşlar. Örneğin ben bunu mesela çok abartayım burada. on iki yapayım bunu. Şöyle. on iki yaparsam eğer x üzeri on ikiye kadar aslında bu fonksiyonu çalıştırmaya çalışacak. Şimdi bakın buraya geldiğimde ne görüyorum? X üzeri on bire kadar bu denklemin hepsinin çözümünü yapmış ve değerleri bana oluşturmuş. Şimdi bakın bu f'in içerisindeki değerlerle ben bunu karşılaştırırsam eğer. Aynı şu gidiyorum fonksiyonu alıyorum. Şöyle. Tabi bunlar artık ayrı ayrı fonksiyonlar olacağı için şuraya bir figür yazıyorum. Buraya da bir figür yazıyorum. Bu sefer f Taylor'ı kullanmayacağım burada. Neyi kullanacağım? on iki ile f'i kullanayım. Ve legend'ına da ne yapayım? <clears throat> Taylor'a real yazayım. Eksi altı ile altı arasında. Şimdi bakın on ikinci derece bir fonksiyon ben buraya uydurduğumda dikkat edin. Şimdi bakın on ikinci derece bir fonksiyon uydurduğumda buraya. Bakın eksi iki ile iki arasında benim sistemim altıncı derece bir sistemde ya da beşinci derece bir sistemde, yani normal olarak ben Taylor'ı çağırdığımda burada beşinci derece aslında bir fonksiyon oluşturuyor. Burada eksi iki ile iki arasında tutuyor. Ancak bakın ben buraya on ikinci derece bir Taylor expansion yaparsam, yani x üzeri on ikilik yaparsam, bakın eksi dört ile artı dört arasında bu değerler birebir burada uyuşuyor. Yani bu bizim için ne demek? Biz Taylor serisinde order'ı arttırırsak, yani bu sistemin aslında derecesini arttırırsak çok çok daha yakın ve düzgün sonuçlar elde ediyoruz. Örneğin ben bunu gideyim ne yapayım burada? otuz yapayım arkadaşlar. Ya da otuz iki olsun bu. otuz iki olduğunda ne yapacak bu? Eksi altı ile altı arasını gerçekten birebir fit etmesi gerekiyor. O yüzden çalıştırıyorum. <clears throat> Bunu çalıştırdığımda arkadaşlar bakın ne yaptı? Eksi altı ile altı arasında otuz ikinci derece bir denklemde birebir gerçekten kökleri oturtabildi. Ama burada ne yaptı bakın? üçüncü derece bir sistemde bunun köklerini oturtamadı arkadaşlar. Şimdi bu eksi altı ile altıyı yazmışım ya. Mesela bunu ne yapalım? Gidelim bir on iki yapalım. Bir on iki yapalım. Tekrardan çalıştıralım.
Bakın bu sistemin içinde on ikiye on ikide de bu sonucu düzgün bir şekilde alabildi. Gidiyorum bu sefer buraya biraz daha abartıyorum. on altıya on altı aralığında gerçekten bu x'in formülünü biz gerçekten ne yapabiliyoruz? Benzetebiliyor muyuz kendi sistemimizin gerçek modeline? Şimdi bakın eksi on altıda ne yaptı? Bakın eksi on ikiye kadar bu sistemin içindeki bütün her şeyi bu modelleyebildi. Ancak on beşten sonra artık bu sistem ne yaptı? Kararsızlığa doğru gitmeye başladı arkadaşlar. O zaman biz ne diyebiliriz burada? Taylor Expansion içerisinde biz ne yapabiliriz hep? Eğer order'ı yükseltirsek burada sistemin içerisinde biz buna ne diyebiliriz? Bu sistemin karakteristiğine ya da bu denklemin karakteristiğine ya da bizim örneğimizde sin x'in <clears throat> hangi değerler veriyorsa o değerlerine biz Taylor'ın içerisinde <clears throat> order'ı arttırdığımızda yakınsadığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu birinci konuydu. İkinci konuya gelelim. Ben buraya geliyorum. Şimdi bakın bu order definition yapıyorum ya. <clears throat> Burada eğer first order bir denklem yaratmak istersen bakın. F otuz ikiyi artık kullanmayalım burada. Şöyle yapalım. F üzeri altı olsun. Burada da first order bir denklem olsun. Şöyle. X'e göre gerçekten birinci derece bir ifadeyi gerçekten biz modelleyebilir miyiz, modelleyemez miyiz? Bir ona bakalım. Öncelikle bakın sadece şu ifadeleri çalıştırıyorum. Taylor bir ve Taylor dördü. Bakın F Taylor birin içinden ne çıktı bize? Dikkat edin, birinci dereceye ben bunu set ettiğimde sıfır çıktı. O zaman ben gidiyorum bunu iki yapıyorum. İkinci derecesi gerçekten bir formda ben bunu bulmaya çalışıyorum. <clears throat> Hı. Şimdi bakın. Ben bunu bulmak istediğimde F otuz ikiyi tabi tanımlamadığım için artık olmadığı için göstermiyor. Bakın F Taylor ikiyi ne gösteriyor burada? X gösteriyor. Şimdi bakın biz sin teta'yı hep ne yapıyorduk? Sinüs teta'yı teta olarak sadeleştiriyorduk. Aslında bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? İşte bundan dolayı. F Taylor iki aslında bize neyi gösteriyor? Sinüsün first order derecede aslında bize neyini veriyor? Modelini veriyor arkadaşlar. <clears throat> Yani ben Taylor'da bir sistemi lineerleştirmek istiyorsam bakın sadece x'in değerini ya da atıyorum burada teta'nın değerini sinüsün içerisinde benim elde etmem gerekiyor. Ben buna ikinci dereceye kadar aç dediğimde bu x'i de bu işin içine katıp bana sonucu veriyor arkadaşlar. O yüzden bakın bu lineerken bu nonlineer oluyor. Bakın bu lineer, bu nonlineer oluyor. Nonlineer daha iyi sonuç veriyor ama lineer ne oluyor? Dersin en başında söylediğim gibi Jacobian'ı eğer biz tanımlarsak bir sistemde sistem dinamiğinde de kontrolde de ya da kararlılık kanıtlayacağımız herhangi bir sistemin içerisinde çok daha düzgün bir şekilde çalışabiliyor arkadaşlar. O yüzden bakın buraya artık bunu ne yapayım? Yine ikiye iki diyeyim. Buraya bir F Taylor ikiyi çizeyim. F Taylor altıyı çizeyim. <clears throat> Taylor Şöyle biliyorum. Nonlinear diyorum. Buraya lineer diyorum. Bu ifadeleri çıkardığımda ve bu sistemi çalıştırdığımda bakın arkadaşlar benim karşıma ne çıkacak? Şöyle bir <clears throat> sistem çıkacak. Şimdi bakın. Şöyle eksi bir ile artı bir aralığına geliyorum. Bakın Taylor lineer mavi çizgi. Mavi çizgi dümdüz çıkıyor. Neden o? Çünkü x'e simgeliyor. Bakın eksi bir ile bir arasında gerçekten bu çizginin değerine gerçekten aşağı yukarı bunu gerçekten karşılayabiliyor. Ancak bakın eksi birden sonra artık bu sistem ne yapıyor? Eksi iki ile ikide artık buradaki hata değerini arttırmaya başlıyor. Aynı şu şekilde bakın dörde dört yapıyorum burayı yine. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın bunun değeri teta'nın da x'in değeri arttıkça bakın burada eksi dört ile dört aralığında bunu modelleyemeyecek hale geliyor arkadaşlar. Yani bakın bu lineerleştirilmiş kısım aslında bu sistem dinamiğinde de kontrolde kullandığımız kısım aslında neresi? Eksi bir ile işte bir aralığı. Eğer sizin çalışma alanınız sıfır nokta iki ile sıfır nokta iki arasındaysa bakın bu çizgilerin arasında herhangi bir hata olmuyor. O yüzden siz bunu Taylor'ı açtığınızda bu fonksiyonun ifadelerini lineer olarak yazabiliyorsunuz. Zaten lineerleştirmenin temelinde bu vardır arkadaşlar. Biz bir şeyi lineerleştiririz. Niye? Belli bir çalışma aralığında onu kullanabilmek için. Zaten bu teorem bize bunu çok net bir şekilde burada gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın. <clears throat> Sıfır noktasında biz bunu zaten gösterebildik. Eğer sıfır noktasında biz bunu gösterebiliyorsak artık ne yapabiliriz? Sistemin iç, içindeki ifadeleri de aslında istediğimiz herhangi bir bölgeye, herhangi bir yere set edebiliriz arkadaşlar. Yani mesela ben şu anda sıfır noktasında ben bunu lineerleştirdiğim için bu denklemlerin formları gerçekten bu şekilde çıkıyor. Peki biz bunu gerçekten sıfırın dışında herhangi bir değerde nasıl lineerleştirebiliriz? Nasıl modelleyebiliriz? Onu da bir sonraki dersimde aslında size anlatacağım arkadaşlar.